Çok şeker bir hanım Sevgi Hanım. Çok tatlı bir hanım.
<laughs> Ne konuştunuz?
Vallahi ne konuştuk? Sevgi Hanım buraya gelmeyi kabul ediyor. Ama şartı var.
Şart.
Evet. O da sizi seviyor. Dediğiniz gibi hani yanılmamışsınız. Ama ablaları benden özür dileyecekler diyor. Ablaları da gelirse onlar da bu mevzuyu hep beraber orta yerde konuşursak ve benimle yüzleşirlerse neden olmasın diyor Nazım'la tekrar neden olmasın diyor. Ne yapalım?
Yani
Ablalarınızı arayabilir misiniz? Gelebilirler mi buraya?
arayayım Ayşegül Hanım ama yani kardeşlerim bir nebze ama en büyük ablam Hamdi'ye yani sanmıyorum. Çok zor yani çok zor. Hani konuşurum ama yani hiç sanmıyorum.
Peki ablalarınız gelir mi?
Yani ablam biraz zor ve Sevginin ismini duyduğunda telefonda bağırabilir. Çok sinirli olabilir. Yani çıldırabilir açıkçası, öyle söyleyeyim.
O kadar.
Evet.
Ne yapacağız?
Arayalım. Yani şu an başka çarem yok gibi gözüküyor.
Bence de.
O zaman arıyorum.
Hoparlörü alabiliriz.
Alo ablacığım.
Abla,
Söyle canım.
neredesin?
Evdeyim.
Abla ben şu an Show TV'de Bir Şansım Olsa programındayım.
Allah Allah, ne işin var orada ablacığım ya?
Abla şu an kameralar da beni çekiyor. Telefonu hoparlörü alıyorum ve Ayşegül Hanım da burada.
Ayşegül Hanım mı?
Evet.
O da mı duyuyor?
Şu an duyuyor, evet.
Hamdiye Hanım merhaba, nasılsınız?
Aa. Aa, merhaba Ayşegül Hanım. Siz nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Kardeşiniz programımıza başvurdu. Sizden bir istirhamı var.
Abla ben senden bir şey rica edeceğim.
Efendim?
Ama lütfen ilk sakin ol, tamam mı?
Söyle. Hayırdır ablacığım, ne söyleyeceksin? Ne işin var senin televizyonlarda, kameralarda ya?
Abla bahsettim ya, sevgiyle buluşmak istiyorum. Ve şöyle bir şey var. Sevgi seninle buluşmak istiyor. Burada yüzleşmek istiyor.
Benim de.
Evet.
Senin buraya gelmen lazım abla. Lütfen.
Beni zorlama, ben o defteri kapattım Nazım ya. Şimdi tekrar yüz yüze geleceksin. Nereden çıktı bu sevgi, aşkı birden böyle? Bitmiş kapanmıştı o konu.
Abla zaten şu an bir sürü kamera çekiyor. Sevgi de gelmiş. Bak lütfen gel. Bir görüşün. Bir olgunluk yap. Bir ablalık yap. İlk defa böyle bir şey istiyorum. Vallahi ben de eve gelmem bak.
Ya bütün kameralar bizi gösterecek, akrabalar var, konu komşular var, rezil olacağız. Ne işim var benim televizyonlarda?
Hamdiye Hanım, niye rezil olasınız? Hiç böyle düşünmeyin. Bakın kardeşiniz bize başvurdu ve eski eşiyle yan yana gelmek istiyor tekrar. Lütfen aranızda sizinle yaşanmış olursa olsun kardeşinizi düşünerek hiç değilse buraya gelin.
Evet.
Sizden rica ediyorum. Yani ben hiçbir şeyi tek taraflı dinlemeyi seven biri değilim. Bir de sizden dinleyeyim neler yaşandı.
Anlıyorum Ayşegül Hanım.
Biraz sohbet edelim, gelin konuşalım, olmaz mı?
Siz istediğiniz için geleceğim. Normalde gerçekten hiç onaylayacağım bir konu değildi bu. Ama madem Ayşegül Hanım siz çağırıyorsunuz, sizi tabii ki kırmayacağım.
Çok teşekkür ediyorum Hamdiye Hanım. Bekliyoruz o zaman biz sizi.
Hoşçakalın Ayşegül Hanım.
Sağ olun, sağ olun.
Görüşürüz abla.
Görüşürüz ablacığım.
Çok teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Yani çok büyük bir zoru başardık sizin sayenizde.
O zaman ben diğer kardeşlerinizi aramayı size bırakıyorum ama sizi bir şansım olsa masasına davet ediyorum.
Tamam Ayşegül Hanım.
İnşallah orada hep beraber buluşur, konuşuruz.
Çok sevinirim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hamdiye Hanım'la konuştuk. Hamdiye Hanım biraz zor bir hanım belli ki. Ama öyle ya da böyle tepki de gösterse gelmeyi kabul etti. Diğer kız kardeşlerini de arayacağını söyledi. Onları ikna ederim dedi zaten, bir problem olmayacak dedi. Sizin sanki büyük sorun büyük ablayla, Hamdiye Hanım'la.
Büyük ihtimalle Nazım onu faturaları ödemeyeceğiyle tehdit ettiği için gelmeye karar vermiştir. Çünkü Nazım arkalarını dayamışlar. Ekmek elden su gölden. Nazım kendiyle tehdit edince tabii gelmek ister.
En çok onunla mı anlaşamıyordunuz siz Hamdiye Hanım?
Evet, evet en çok yani şöyle ben eve ilk gelin geldiğimde Hamdiye Hanım yoktu. Kısır gelin denmiş. Gelin gittiği evde ve kayınvalidenin evine geri döndü. Kendi evine geri döndü. Ve ne oldu? Bizim evde kişi sayısı arttı ve biz artık ay sonunu getirememeye başladık. Ve ben de Nazım'ı sevdiğimden dolayı ah sevdiğimden dolayı
Eve boşandıktan sonra geri döndü.
evet.
Siz çok şaşırmamış gibisiniz boşanmasına.
Yani çünkü asla bir insanla geçinebilecek potansiyelde bir kadın değil. Kötü bir insan o. Art niyetli bir insan. Yani kendimden ne var ne yok o ev için paylaşıyorum. Ona rağmen bencillik yapabilecek kapasitede bir kadın.
Yani size iftira atmışlar. En Bence hani dikkate alınacak olan da eski sözlüğünüzle görüşüyor olduğunuz.
Bana o altınları bozdurup eski sözüme yedirdiğimi söyledi.
Teşekkürler.
Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Nazım Bey bir tepki vermedi mi buna? Gerçeklik payı var mı bunun? Yani siz eski sözlüğünüzle görüşüyor muydunuz?
Şöyle, asla böyle bir şey olamaz. Yani ben eski sözlümle Nazım benim hayatıma girdikten sonra bitmişti zaten. Bitirdim. Sadece bir iş konusunda beni aradı ve ben de yönlendirmem gereken kişiye yönlendirdim.
Hı hı.
Ve ben bunu iyi niyetimden Güler'e söyledim. Çünkü ailede en yakın bana oydu. Anlattım ama o Hamdiye'ye anlatmış. O da bilemezdi Hamdiye'nin her olayda benim önüme sereceğini, önüme getireceğini. Nereden bilsin ki? O da ablasının bu kadar kötü bir insan olduğunu bilemez. Biz en son yemek yiyorduk. Ve bir anda çıkıp Sevgi seni aldatıyor yaptı Nazım'a. En başta bana Nazım tabii ki de güveniyor, inanıyor ama evet yemek yiyorduk, boğazıma düğümlendi yemekler.
Yemek yiyordunuz.
Tabii Nazım bana ilk etapta inandı ama ondan sonra baktım ki ailelerinden yana olmaya başladı. Beni yapayalnız bıraktı.
Peki bileziklere gelelim, şu bileziklere, takılara. Kim ne takmıştı size, hatırlıyor musunuz?
Yani bana tam 10 tane bilezik takıldı.
10 tane.
Ben üçünü bozdurmaya karar verdim ama o olaylar çıkınca nereden bilelim belki onlar sahtedir diye. Ben hepsini öğrenmek istedim ve hepsi de sahte çıktı.
Gerçekten.
Hepsi sahte çıktı ve ben böyle o kadar şaşıracak yani siz bir altın taksanız ve sahte olduğunu size söylense şaşırmaz mısınız?
Şaşırma ne demek, utanırım ya.
Asla şaşırmadılar, asla.
<laughs> Şaşırma ne yani? Nazım Bey hiç sesini çıkarmadım buna.
Asla, hayır, hayır.
Belki de bilezikleri biz dediler alıyoruz. Aldık, al sen de bunu tak dediler. Adamın haberi bile yok yani, sahte mi gerçek.
Hamdiye Hanım bana dedi ki bileziklerin nereden sahte olduğunu biliyorsun. Sen, biz gerçek taktık, sen sahteliğiyle değiştirdin ve eski sözüne yedirdin yaptı bana böyle. Dediğim gibi yemek masasında yine. Yani.
Ya insan hani şey gibi utanır bir de artık yani.
Evet.
Yüzüne vuruluyor bu yani.
Evet. Ya ben şu detayı da vermek istiyorum. Biz Nurcan'ın nişanı vardı. Ona 10 tane, yine 10 tane altın taktık ve hepsini Nazım'a ben ödedim. Ve nişanı attıktan sonra hepsini Nurcan Hanım 15 binlik telefon aldı. Geri kalan parayı da tatile gitti yedi. Benim hakkım nerede?
Öyleymiş ya. Ya.
Benim paramı yiyorsun. Benim düğünümde takılan altınlar bir tanesi 50 TL'ymiş biliyor musunuz? Bir tanesi 50 TL. Ben kaç ay çalıştım da. Ki yetmiyordu Nurcan yerine geldiğimde zaten söyleyeceğim. Bütün detayları vereceğim size. Aklınız almayacak.
Alo.
Abla ne yapıyorsun?
İyiyim ablam, sen nasılsın?
Ben de çok iyi olacağım abla. Senden çok çok önemli bir şey isteyeceğim ben.
Ne oldu Nazım?
Abla ben şu an programdayım.
Ne programı?
Bir şansım olsa Show TV.
Ne saçmalıyorsun Nazım? Ne bir şansım olsa? Ne işin var senin orada?
Abla anlatacağım abla anlatacağım. Abla senin buraya gelmen lazım çok acil bir şekilde lütfen. Hamdi
Hayır, ben oraya falan gelmiyorum. Hamdiye abla duyarsa ne yapar biliyor musun sen?
abla bir beni dinler misin? Hamdiye ablam kabul etti geldi. Lütfen sen de gel. Senin de gelmen lazım.
Ne? Ablam orada mı şimdi?
Evet geliyor şu an yolda. Ama senin de gelmen lazım. Abla benim için bu...
O geliyorsa ben de geliyorum. Tamam, kapat.
Abla süpersin ya. Çok teşekkür ediyorum. Abla şimdi hemen konum atıyorum sana, tamam mı?
Tamam, konum at. Konum at, geliyorum Nazım, hadi.
Tamam tamam. Çok sağ ol ablam. Kapatıyorum.
Peki Nurcan Hanım'la aranız nasıldı?
Yani şöyle, ben eve gelin geldiğimde o evdeydi. Ama hiçbir zaman hiçbir yemeği ucundan tutmaz, hiçbir işin ucundan tutmazdı, hiçbir şey yapmazdı.
Ha biraz şeymiş yani hercaiymiş evet.
Yan gelip yatardı. Gezmek, hava atmak. Aynen öyle. Hava atmak, gezmek, tozmak, zengin koca bulmak. Bizi beğenmiyordu bile, aileyi beğenmiyordu bile. Ben ona ne zaman işe gireceksin, artık bir işe girmeli misin kibarca. Hani onun için kendi parasını kendi kazansın diye ben ondan hiçbir beklentim yoktu. İşte ne yapacağım evde oturup, ondan sonra sen de amma benim üstüme geliyorsun vesaire. Bunlar patlak verdi.
Bir şeyleri paylaşamamışsınız evde de hani ne bileyim siz zaten dışarıda da çalışıyormuşsunuz ama sanki evde de bir hani bir iş bölümü olur ya hani biri dışarı hani bir gelir değil mi bir nasıl olsa çalıştı geldi der biri önüne bir tas çorba koyar hani birinin.
Evet, aynen öyle, aynen. Asla. Ayşegül Hanım, öyle bir şey olsa yine gam yemeyeceğim. Evden iş, işten ev. Ne yaptığımı, işten yorgun argın geliyorum. Yine hani yeni gelin olduğum için hani diyorum daha...
Hizmet edeyim hani şey yapmayayım.
Ama hiçbir şekilde yaranamıyorum. Bu yemeğin tuzu yok, bu böyle, şu şu. Ben evet hizmetçi gibiydim evde.
Üstüne bir de
Zaten ne kazanıyorsam onlarla paylaşıyorum. Evde ne yapıyorsam onlar için. Hani ben Nazım için her şeyi kabul ettim ama Nazım benim için ablalarına hiçbir şey söylemiyordu.
nişanı kız tarafı yapar. Nurcan'ın nişanı nasıl geçti, kim yaptı?
O
Aa, az önce dediniz 10 tane altınını aldık ha.
zaten ayrı bir muamma gerçekten.
Ha nişanı da siz yaptınız.
Evet, biz yaptık ve nişan olmadan önce Nurcan Hanım düğün salonuna görüşmüş. DJ'yi ayarlamış. Yemek listesi yapmış. DJ Altınlar ki bu altınlarla DJ ile de bitmiyor.
Çalışan var nasıl olsa, Nazım çalışıyor, Sevgi çalışıyor.
Takısı, aynen.
Bir şekilde öderler yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Alo.
Alo abim, neredesin?
Arkadaşlarımla kafede oturuyorum abi, ne oldu?
Abim şu an sana bir konum atacağım. Arkadaşlarını falan bırakıyorsun, direkt buraya geliyorsun. Acil bir şekilde, tamam mı?
Ne konumu, neredesin ki sen?
Abim ben şu an bir şansım olsa programındayım. Tüm ablamlar burada.
Ne işin var orada?
Boş ver sen ne işim olduğunu.
Ya,
Sevgi de burada. Herkes burada bir...
sevgi mi?
Evet.
Abi bir dakika ya. Sen onunla evlenirken bize mi sordun? Yani şimdi ne gerek var böyle bir şeye? Ne yapacağız ki hem orada?
Tekrarlatma bir daha dediklerimi istersen. Buraya gelir misin diyorum sana.
Ya of abi ya, benim gelmem şart mı?
Şart. Burada olman gerekiyor.
Of.
Kesinlikle geliyorsun. Konum atıyorum şimdi. Tamam mı?
Ya iyi, tamam. Tamam.
Tamam hadi çabuk gel, acil. Konum atıyorum hemen.
Tamam. Tamam geliyorum. Hadi bay bay.
Hadi. Hadi öptüm, bay bay.
Peki hiç anlaşabildiğiniz görümceniz yok muydu?
Yani yaş aralığı en az olan Güler ve en çok onunla anlaşıyordum.
Yaşınız mı yakındı?
Evet, yakındı ve birbirimizi anlıyorduk. En azından ben öyle sanıyordum. Ta ki en son patlağa vurana kadar. Şey dedi, hani senin eski sözlüğüne ne oldu?
Ay ne eski sözlüymüş yani.
Çünkü vurabilecekleri tek nokta bu.
Hakikaten temcit pilavı gibi pişirip pişirip önüne getirmişler ya.
Aynen öyle, aynen öyle. Ondan sonra sen söz yazışmıyor muydun gibi bir şey.
İspat edin kardeşim deseydin. Ablacığım ispat edin deseydin ya.
Yok, yok, yok. Hiçbir şey yok çünkü öyle bir şey yok.
Yani burada aslında hakikaten Nazım Bey de zaten kabul ediyor da burada hata Nazım Bey'in.
Evet.
Ya siz hani ne diyorsunuz? Bu ne? Bana ispat edin. Hani görüştü mü?
Evet.
Fotoğrafını çekin. Yazıştı mı? Bana mesajını gösterin falan.
Ya.